Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Telegram üzerinden airdrop kazanabileceğiniz bir proje olan Dotcoin'den bahsediyor olacağım. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Öncelikle bu projede aynı şekilde Notcoin benzeri bir proje. Biliyorsunuz ki bu tarzda birçok proje geliyor. Ve emin olun bunların arasından eleyerek en büyük topluluğa ulaşanları, en hızlı şekilde yükselenleri ve en potansiyelli olanları sizlere duyurmaya çalışıyorum. Hatırlarsanız bundan öncesinde işte YesCoin'den bahsetmiştim. YesCoin miydi adı? Yanlış mı söylüyorum bilmiyorum ama ondan bahsetmiştim ve o hatırlarsanız aynen YesCoin, doğru baktım şu an. YesCoin'den bahsetmiştik ve Ton blockchain'in listelemesinde Notcoin'i geçmişti. Hatta şu an güncel olarak baktığımda YesCoin 11. Notcoin 14. Aynı liste içerisinde de dotcoin 39. sırada. Yani aslında birbirlerini kovalayan bir sıralama içerisindeler diyebilirim. Dolayısıyla bunun da aynı şekilde iş yapabilme ihtimali var. Hatta bunu duyurmamdaki bir diğer nedenlerden birisi de community'sine baktığımızda gördüğünüz gibi birincisi Ton'la işbirliği içerisindeler. Onun öncesinde zaten neredeyse bütün meme coinlerle işte Pepe'dir, Doge'dir vesaire bunlarla bir anlaşmaları var. Ve şöyle güzel bir yanı var. Hani kendisi airdrop yapmasa bile şimdiden başlamışlar airdrop yapmaya, öyle söyleyeyim. Bu mesajda aslında anlatıyor ama şöyle kısaca anlatayım. Her gün girip hani mesela Notcoin'de ne yapıyorduk? Giriyorduk, tıklamalar yapıyorduk, coin topluyorduk vesaire günlük olarak. Burada da aynı şekilde bunu yapmaya devam ederseniz bu uygulama üzerinden günlük olarak rastgele 20 kişiye dağıtacaklarmış. Günde rastgele 20 kişiye 4 farklı saatte dağıtacaklarmış. Yani siz rastgele bir şekilde uygulamayı kullanırken bir anda ton kazanabileceksiniz. Burada da yazdığı üzere kişi başı 0.5 ton vereceklermiş. Yani günlük olarak 20 kişiye 0.5 ton, yani toplamda 10 ton dağıtıyorlar. Ton biliyorsunuzdur, Ton blockchain'in kendi ana coin'i. Bunu sizlere dağıtıyorlar ve bu büyük ihtimalle sizin direkt olarak Telegram cüzdanınıza geliyordur diye düşünüyorum ve bu oldukça güzel bir şey. Hani siz yarın öbür gün bu projenin şeyinden kazanamasanız bile ki kazanırız gibi duruyor. Çünkü şeyine baktığımızda 626 binlik bir kitleye ulaşmışlar. Büyük ihtimalle oyunları da aynen 2 milyonluk bir kullanıcıya ulaşmış. Gayet güzel bu rakamlar ve yani şimdiden böyle bir şey yapıyor olmaları aslında diğer projelerden Dotcoin'i ayırıyor. Çünkü hani her gün kazanma şansınız var ve Ton gayet önemli bir token ve daima yükselen bir token şu an bu tarz projeler yüzünden.
Gayet güzel. Hani hiç yoktan bunlar üzerinden kazanabilirsiniz. Birçok projeyle burada gördüğünüz gibi anlaşma içerisindeler ve düzenli olarak bunların coinlerinden de dağıtıyorlar. Hatırlarsanız bunun bir benzerini TapSwap yapmıştı. TapSwap'te Legendary ve üzerindeki liglerde olan kişilere Woofy'di sanırım airdrop'u atılmıştı. Durduk yere cüzdanlarınıza, Phantom cüzdanlarınıza, Solana cüzdanlarınıza token göndermişti TapSwap. O tarz airdroplar düzenli olarak yapılıyor. Hatta şu an videoyu 16 Nisan'da çekiyorum ve gördüğünüz gibi bu 16 Nisan'da attıkları bir duyuru. Dolayısıyla bunları da takip etmemizde fayda var. Hatta şu şeyine bakalım, büyük ihtimal aynen. Burada da mesela 100 gram veriyor. Orada misal ton veriyordu. İşte orada gram veriyor vesaire vesaire. Büyük ihtimal bu tarz anlaşmalar yaptıkça düzenli olarak airdroplar atacaklar gibi duruyor. Genel olarak aslında burası böyle diyebilirim. Şimdi gelelim uygulamasını göstereyim. Zaten uygulamasını kullanmak basit olduğu için aslında başta böyle anlattım size. Geldiniz. Ben açıklamada zaten linki bırakacağım size. Tıkladığınızda direkt olarak geleceksiniz ve start diyerek botu başlatacaksınız. Onun dışında hiçbir şey yapmadım. Ben sadece start'a bastım. Daha botu ben de ilk defa başlatacağım. Bakalım ne olacak. Let's go diyorum. Başlat diyorum ve botu başlatıyoruz. Ondan sonrasında bakalım bir giriş yapsın. Bizi nasıl bir sayfa karşılayacak. Hani öncesindeki videolardan işte vesaire araştırırken baktığımda Notcoin'le benzer, hatta neredeyse aynı bir görünüşe, bir şeye sahip diyebilirim. Şu mantığını da öğreteceğim birazdan sizlere. Şurada normal tıklama mantığı yok burada. Birazdan göstereceğim. Buradaki mantığını size anlatayım. Az önce mantığını anlamak için birazcık deneme yaptım. O yüzden biraz puan yükseldi. Şöyle gördüğünüz gibi altta bir süre ilerliyor. 21, 20, 19 diye ilerliyor. Bu süre dolmadan sizin şuradaki ortadaki şeyi 1x'te şu an gördüğünüz gibi 2x'e geçti. 3x'e geçti ve 4x'e geçti. 4x'e getirip patlatmanız lazım. Ve böyle böyle aslında enerjilerinizi kullanıyorsunuz. Mesela bir tane daha patlatalım. Patlattığınızda da gördüğünüz gibi bir tane sol alta baktığınızda 5'e düştü şu anda. Enerjinizi kullanıyorsunuz ve sürenizi yenilemiş oluyorsunuz. Şuradan hatta size göstermek açısından burayı hızlandıracağım. Şu an mesela 4 tane enerjim var. Süremiz eğer ben hani 4x'e getirmeden bitirirsem bakalım ne oluyor. Süremiz hemen hızlıca dolsun. Gördüğünüz gibi süremiz dolduğunda böyle eksiye doğru saymaya başladı. Ve sanırım benim bunu patlatmamı bekliyor. Bakalım patlatalım. Patlattım ve süreyi tekrar baştan başlattı. Bunun çok şeyini anlayamadım ama o çok da önemli değil bizim için. Önemli olan buradaki enerjilerinizi düzenli olarak kullanmak. Hatta 3 tane kaldı. Ben hızlı bir şekilde bitireyim bunları sizlerle beraber.
Burada aslında Notcoin'den işte TapSwap'ten mesela ayrılmak için birazcık böyle bir mantık yapmışlar. Böyle aslında gayet de güzel olmuş. En azından bir işlevselliği olmuş. Gördüğünüz gibi şu an enerjim bitti. Ve enerjim bittiği için altta bir sayaç başladı gördüğünüz üzere. 1 saat 10 dakika diyelim. Bu sayaç bittiğinde benim tekrardan enerjim yenileniyor olacak. Aynı şekilde büyük ihtimalle boost kısmından günlük yenilemeler vesaire yapabiliyoruz diye düşünüyorum. Şu anlık yapamıyoruz ama ileriye dönük olarak büyük ihtimal yapabiliriz. Bunlar da zamanla eklenir diye düşünüyorum. Ondan sonrasında burada coinlerimizi ikinci şeye getirebilme varmış. Yani double yapma olayı falan varmış. Bu birazcık şeye giriyor sanırım. Adı nedir? Şanssız oyununa giriyor ama hatta deneyelim sizlerle beraber. Double dedim. Oyun başladı ve kaybettim. Gördüğünüz gibi gitti. Zaten şans kısmı bizde olmadığını <laughs> biliyorsunuz. Çok güzel denk geldi videoda. Hatta videoda bu aralar ne şansla alakalı ne yapsam denk gelmiyor. Enerjimiz falan biraz yenilenmiş. Büyük ihtimalle o oyunu oynadık diye yenilendi. Gayet güzel. Böyle enerjinizi doldukça kullanıyor olacaksınız. Game kısmı var. Bunu az önce yaptık zaten. Friends kısmı var. Her zaman olduğu gibi arkadaşlarınızı davet ederek puan kazanabiliyorsunuz. Zaten ben kendi davet linkimi açıklamaya bırakacağım. Onun üzerinden de direkt katılabilirsiniz. Böylelikle ekstra coin kazanarak başlamış olursunuz. Eğer açılırsa ne kadar coin kazandığınızı da göstereceğim. Geldiğinizde eğer Telegram Premium'unuz varsa 30.000 kazanıyorsunuz. Normal kullanıcıysanız da 1500 puan kazanıyorsunuz. Burada hem siz kazanıyorsunuz hem ben kazanıyorum. Aynı şekilde siz bir arkadaşınızı davet ederseniz hem arkadaşınız kazanıyor hem siz kazanıyorsunuz. Bu da zaten klasik davet kısmı. Ön kısmında da birçok görev var tabii ki de partner olduğu kişilerle. Burada benim en çok dikkatimi çeken şey Bybit ve OKX ile beraber bir partnerlikleri var. Yani bu gayet güzel. Sonuçta ne kadar fazla borsayla partnerlikleri olursa bizler için o kadar iyi olacaktır. Onun harici gösterebileceğim en üst kısımda Join Clan mantığı var aslında. TapSwap'te veyahut işte Notcoin'de olduğu gibi Squad mantığı diyebiliriz. Create Clan dedim. Burada klan oluşturmam için benden 500 bin şey istiyormuş, token istiyormuş. Ben burada topladıktan sonrasında bir klan oluştururum ve klanı oluşturduktan sonrasında sizin katılmanız için zaten gerekli bağlantıyı Telegram üzerinden duyuruyor olurum. Oradan da direkt olarak katılırsanız beraber bir şekilde yaparız. Bu klanların aslında mantığını da söyleyeyim. Hani soracak olan olacaktır, evet, aklına takılan olacaktır. Şey yok yani, adı nedir? Çok bir kazancı olmaz genelde. Buradaki maksat toplulukları bir arada tutmak. Hatta şuradan mesela rastgele birisine baktığımızda gördüğünüz gibi buradaki mantık toplulukları bir arada tutmak, kendileri arasında bir yarış içerisinde olmalarını sağlamak. Yani burada ekstra size şey sağlıyormuş, işte enerji ve tıklama hakkı sağlıyormuş. Bunu da zaten Oldukça basit. Yani her topluluk bunları yavaş yavaş sağlıyor. Büyük ihtimal klanları geliştirdikçe, yani klan sahibi klanı level atlattırdıkça size sağladığı özellikler de artıyordur. Ben de zaten bir klan oluşturup hızlı bir şekilde geliştirip sizlere ek avantajlar sağlamasını amaçlayacağım. Onun dışında zaten gösterebileceğim ekstra ekstra bir şey yok. Burada düzenli olarak girip kendiniz mining işlemlerini yapacaksınız. Hatta buradan multitap vesaire geliştirmenizde de fayda var. Çünkü ne kadar geliştirirseniz o kadar daha fazla kazanıyor olacaksınız. Az önce mesela bizim bir enerjimiz yenilenmişti. Şu an tekrar o şeye girdi. Süre saymaya girdi. O arada uygulamayı kapat açtım. Yaptım, o yüzden oldu büyük ihtimalle. Bu şekilde süre geçtikçe gireceksiniz, yapacaksınız. Yani burada aslında bir sınır da koymuşlar. Hani Notcoin'de olduğu gibi oturup da bota bırakmanıza aslında çok da izin vermiyorlar. Bu da gayet güzel diyebilirim. Burada üzüleceğimiz nokta tap bot benzeri bir şey yok maalesef burada. Yani kendimiz tıklayacağız ama artık yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Buradan da en azından pay almamızda fayda var. En kötü dediğim gibi günlük olarak girin, arada bir kafanıza estikçe tıklamalar yapın. Maksadınız şu olsun. Şu community'lerinde yaptıkları duyurulardaki tokenları almak olsun. En azından bir şansınız olsun bunları almak için. Hiç yoktan iyidir. Hem tıkladıkça işte uygulama içerisinde de puan kazanıyor olacaksınız. Yarın öbür gün kendilerinin yapacağı bir airdrop'tan da pay alabiliyor olacaksınız. Onun dışında zaten ekstra söyleyebileceğim bir şey yok. Dotcoin dediğim gibi diğerlerinden ayıran en büyük özelliği böyle bu tarz şeylerle, airdroplarla aslında topluluklarını diri tutmaya çalışmaları gayet güzel diyebilirim. Genel olarak bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa zaten yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.